Cemre. Sabah oldu bir tanem. Hadi kalk. Günaydın. Benimle dükkana geliyorsun hadi.
Anne ne olur kaldırma beni. Bırak bir ay sonra uyanayım. Bu acı geçsin sonra kalkayım.
Aa, yapma ama böyle Cemre. Hadi gel bana yardım edersin. İki insan görürsün havan değişir hadi.
Anne kıpırdayacak halim yok ya. Ne olur.
Çekim olsaydı kalkıp gitmeyecek miydin? Ha, hadi gel benimle dükkana. Benim de aklım evde kalmasın hadi.
Anne lütfen ya.
Sen kalkıyor musun? Kalkmıyor musun? Kalkıyor musun? Kalkmıyor musun?
Anne.
<laughs> Küçükken sen böyle direnince ben seni nasıl kaldırırdım?
Aa,
Ha?
ya anne ya.
<laughs> Seni bir de gıdıklayayım da görsen gününü. Gıdıklayayım da görsen gününü. Ha? Ha? Nasılmış? Nasılmış? Ha? Şimdi de kalkma da görelim bakalım. Sen mi inat, ben mi inat? Sen mi inat, ben mi inat? <laughs> Cemre. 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 Aa, ama yapma kızım. Ağlama artık yeter.
Aramıyor.
Hangi yüzle arayacak yavrum?
Özür dilemek için bile aramıyor ama.
Daha iyi ya. Aramasın bırak pis. Bir sürü yalan söyleyecek. Salak salak mazeretler uyduracak. Seni aptal yerine koyacak. Daha beter sinirini bozacak. Hadi kalk. Hadi kalk Cemre. Kalk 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 kalk. Hadi kalk. O havasında gezerken sen kendini yatağa mı gömeceksin? Ha? Olur mu öyle şey? Bak senin için de yeni bir dönem başlıyor. Ve de bugün senin ilk günün. Hep öyle düşün. Hadi bakalım. Şimdi derin bir nefes al. Al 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 al. Al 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 al. Şimdi sana ağır gelen üstünde ne varsa fırlat at, fırlat at. Fırlat at. At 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 at. Hadi. Hadi rahatla. Yarın bir gün çekim başlayacak. Kötü enerji kalmasın üstünde yavrum. Her şeyini yansır. İçin pırıl pırıl olursa dışında parlar.
Pırıl pırıl içim zaten.
Hadi hadi hadi. Fırlat at. Fırlat at hadi. Fırlat at hadi.
Tamam.
Alo.
Günaydın.
Günaydın. Güney.
Okula geliyor musun?
Evet. Şimdi evden çıkıyordum.
İyi.
İyi olan ne? Beni görecek olmam mı? Yoksa uzun bir konuşma için fırsat bulmam mı?
Konuşmamız lazım.
Vazgeçtim. Ben gelmiyorum okula. Belli ki iyi bir konuşma olmayacak bu.
Banu, lütfen buna çok ihtiyacım var.
Peki o zaman.
İlk derse girmeyelim. Büyük kantinde buluşalım.
Madem dersi kırıyoruz, bizim teknede buluşalım.
Peki.
Ama bu sefer ekmek yok. Çok bozulurum. Ben şimdi gidiyorum tekneye.
Tamam. Ben de hemen geliyorum. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.